Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber kırlent öreceğiz. Modelimiz bu. Ee, turuncu, sarı, kahverengi, siyah ve beyaza ihtiyacımız var. Ben bütün renklerimi tamamladım. Şimdi beraber örmeye başlayabiliriz. Evet, ilk karemizi oluşturuyoruz. İlk önce koyu rengimiz örülecek. Bir tane tam kare yapacağız. Motiflerimizin büyüklüğü iki santim. Siz de çocuklarınızın odasına yapabilirsiniz. Çocuklar çok beğeniyor bu modeli. Yapıp hediye edebilirsiniz. Modelin ilk başlangıcını nasıl yapıyorsunuz diye soranlar için de gelsin bu. İlk başta hangi renkten başlamak istiyorsanız başlıyorsunuz ve motifinizi böyle bir kare haline getiriyorsunuz. Sonra ipini içine iyice saklıyorum. Genelde köşeden saklıyorum. Bunun üzerine motifleri yaparak modelimizi oluşturuyoruz. Şimdi diğer motife geçeceğim. Şimdi ikinci motifime geçiyorum. Bu renkten beş tane yapacağız.
Üçüncü motifimizi birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi koyu rengini beş tane ördük. Üstüne sarı renk yapacağız. iki, dört, beş tane sarımız lazım. Gördüğünüz gibi beş tane koyu rengimizi ördük. Şimdi açık sarıyla devam edeceğiz. Aynı şekilde örmeye başlıyoruz.
Açık sarıyı koyu renge ekliyorum. Arkadaşlar bu şekilde oldu. bir, iki, üç. Dördüncüyü ekleyeceğim şimdi. beş tane açık sarı yapacağız ve sonra diğer rengimize geçeceğiz. İpleri kestikten sonra hemen saklarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü sonra hepsini saklamak için uğraşmak zorunda kalmazsınız. Köşelerinden ipleri de saklamaya başlarsanız diğer köşeye tekrar bir motif geldiğinde o ipler kapanacaktır. Şimdi böyle oldu. Göstereyim size. Şimdi buradayız. Sarı. Tekrardan turuncuları koyacağız koyu renklerini.
Evet. Şimdi iki yanları da tamamladık. Bir üst sıraya geçebiliriz. Evet hanımlar. Şimdi birinci sırayı tamamladık. İkinci sırayı tamamladık ve üçüncü sıranın koyu rengini ve açık renklerini yaptık. Şimdi kahverengisini yapacağız. Ağız kısmının. Yani şuradayız. Bu şekilde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane ördükten sonra tekrar rengimizi değiştireceğiz. Şimdi ekliyorum kahverengisini.
Ee, modelimiz ortaya çıktı. Bu şekilde çok sevimli e, bir model oluyor. Şimdi e, sadece bu son motifini de ekleyeceğim. Ondan sonra etrafının beyazını gitmeye başlayacağım. Güzel, sevimli bir kırlent olacak inşallah. Ben modeli bitirdikten sonra etrafını beyazla gideceğim. Siz de istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz. Dış rengi beyaz olacak benim kırlentimin. Eminim çocuklarınız çok sevecek. Kendi çocuklarınıza yapabilirsiniz, hediye yapabilirsiniz. Doğum günü hediyesi olabilir. Çok güzel. Sevdiğiniz emojileri bu şekilde yapıp değerlendirebilirsiniz. Artan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Benimkinin büyüklüğü elli santim olacak. elliye elli bir kırlent olacak. Siz de istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi göstereyim size. Emojimiz bitti. Çok şirin. Modelimiz bu. Gayet düzgün gözüküyor. Arkası da bu şekilde oluyor. İpleri güzelce e, her seferinde saklarsanız, ipi kırdıktan sonra saklarsanız gayet e, temiz oluyor. Sonradan da çıkma e, ya da iplerin atması olmuyor. Şimdi beyaz rengine başlayacağız. Yine aynı marka ipi kullanıyorum. E, bunu ben Alize Cotton Gold ile ördüm. Siz de istiyorsanız bununla yapabilirsiniz ya da değişik iplerinizle, e, elinizde artan ipleriniz varsa onlarla da yapabilirsiniz. E, ben genelde bunu tercih ediyorum. Şimdi beyazını da gideceğim. Ondan sonra kırlentimizi dikeceğiz. İçini dolduracağız. Arkasında yaptıktan sonra İnşallah onu da sizde diğer videomda paylaşacağım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten çok emek sarf ediyorum. Ee, uzun günler alıyor bu videoları çekmek. Herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah siz de yaptıklarınızı e, benimle paylaşırsınız. Instagram sayfamdan e, bana resimleri yollayabilirsiniz. Ben de onu sayfamda paylaşıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.